Saat 24.30'dan itibaren 24.30-24.45 arasında izleyebilirsiniz. Kaçırmayın, çok eğlenceli oldu. Haberde izlediniz. Fenerliler 32. gün stadyumunda yeni besteleri İnanın Çocukları seslendirdiler. Zaten iki gündür de bu şarkıyı cumartesi günü tribünlerde layıkıyla söyleyebilmek için de çalışıyorlar. İnternet üzerinden şarkının sözlerini ezberliyorlar. Bestesi kulaklara yerleştiriliyor. Yani tribün jargonuyla yeni beste için ne gerekiyorsa yapılıyor, yapılıyor ama meğer beste yeni değilmiş. Yeni olmaması bir yana özbeöz Beşiktaş'ın malıymış.
Fener taraftarı harıl harıl bu marşa çalışıyor. Sarı lacivertli taraftarlar internet aracılığıyla bu yeni bestenin ön çalışmasını yapıyorlar ve pazar gününe hazırlanıyorlardı ki Beşiktaş internet siteleri bombayı patlattı. Marş yıllar önce Beşiktaş tribünlerinde seslendiriliyordu.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Yani Fenerlilerin yeni beste olarak lanse ettikleri marş aslında ne yeni ne de kendilerine ait.
Kendilerinin bestesiymiş gibi bunu zikrediyorlar. Biz ona en çok gülüyoruz.
Bizde beste bizde, taklit yok bizde. Mevzuda takmıyoruz geri vitese.
Marş siyah beyazlar tarafından ilk olarak 80'li yıllarda söylendi. Daha sonra Beşiktaş tezahüratları arşivine kaldırıldı. Tribünlerde söylenmedi ama hafızalardan da silinmedi. Silinmediği 90'lı yılların ikinci yarısında Çarşı grubunun çıkarttığı Forza dergisiyle kanıtlandı.
İşte 97 seneli dünyada ilk defa Beşiktaş taraftarının çıkarttığı bir dergide kapak olmuş bir koskocaman Çocuklar İnanın, İnanın Çocuklar.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Özetle Fener'in yeni bestesi hem yeni değil hem Fener'in değil.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Cimbombomu İnönü'de devireceğiz.
Cumartesi günkü dev derbiden önce gözler kulaklar Fener tribünlerinde olacak. Bakalım Beşiktaş'ın marşını söyleyecekler mi yoksa gerçekten yeni bir besteyle mi tezahürat yapacaklar?
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.